Selam arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Squid Game oynayacağız. İşte arkadaşlar ben Bekon'un Bambi. Girelim oyuna. Göremiyorum ya. Bir dakika. Işığı vereyim. Tamam. Şimdi ışınlanıyoruz. Şimdi kırmızı ışık. Yok. Oraya ışınlanmadık. Ne oluyor? Acaba başka bir oyun mu? Vallahi benim numaram bakayım kaç? 182 180 282. Ne haber yazacağım bakın arkadaşlar, ne haber yazacağım. Ne haber? Ne haber? Bu arada arkadaşlar yakında Türkiye'ye geleceğiz. Şimdi değil, okullar tatil olunca Türkiye'ye geleceğiz arkadaşlar ama sadece gelip bir ay falan kalacağız. Yani arkadaşlar Nisan'ın 4'ünde geleceğiz. Ta Nisan'ın 21'inde gideceğiz. Yani Türkiye'ye geleceğiz öylesine. Şimdi arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Geldi Squid Game askerleri. Hayır, bana bak bana. Squid Game bakın arkadaşlar burada ismimi falan söyleyeceğim. Yani kırmızı ışık, yeşil ışık, tam tahmin ettiğim gibi. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Şu anda nerede geldiysem artık. Hem birinci ben çıktım, öyle boş boş yapma. Nasıl diyorlar ya. Neyse itme falan yok. Ben böyle gideceğim işte. Ona ittiler işte ya, manyak. Kim itiyorsa Allah onun belasını versin. Allah'ım. Yeminle koş. Ona ben ne vuruldum? Ha yok, vurulmadım. Ben bu oyunu geçemem, çok zor. O, ne kadar yol var ya. Zaten 47 falan saniye falan kaldı. Herkese bak, itme itme oğlum. İtme itme it. Onu Arkadaşlar bu ne talihsizlik Allah aşkına. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Ne yapalım artık, talihsizlik yaşandı. İtti manyağın oğlu. Orospu çocuğu beni itti. Ben de düştüm aşağıya. Bu arada ikinci kanalıma da abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz canlarım.